Ailelerin çocuklarıyla ilgili eğitim yolculuğunda yaptıkları en büyük hata nedir?
Bir davranış olarak yaptığı hatalar var. Bir de düşünce tarzı olarak yaptığı hatalar var. Düşünceyi değiştirmeden davranışı değiştirmek zor. Ama düşünceden başlarsak daha derininden en büyük hata bence çocukları kendilerinin uzantısı olarak görmek. En büyük hata bu. Çocukları kendilerinin uzantısı olarak gören ebeveynler ne yapıyor? Çocuğun başarısını kendi başarısı olarak görüyor. Kendi hayallerini çocuğa yüklüyor ki bu konuda da, e, çok fazla araştırma var. Son kitabımda zaten derin ele aldım bunu.
Hı hı.
Ben ayrıca kendim de bir araştırma yaptım. Ve ne gördük? Araştırmamızda anne baba çocuğunu ne kadar kendisinin uzantısı olarak görüyorsa o kadar az saygı duyuyor ve o kadar çok kontrol mekanizmalarını kullanıyor.
Hımm.
Onlar ne? Ödül, övgü, ceza, utandırma gibi. Düşünce bazında uzantısı olarak görmek, kendi hayallerini yüklemek, çocuğa daha az saygı duyması ve kontrol.
Hı hı.